Arkadaşlar selamun aleyküm. Hayırlı akşamlar. Dün itibariyle buhar makinesini çalıştıracak nem kontrol cihazıyla e, gördüğünüz gibi termostat geldi. Bunların bağlantılarını şu anda yaptım. Bu nem ölçerimiz. Arkadaşlar şimdi buna malum teknik teçhizat olmadığı için termostat için şu kabloyu, buhar makinesini çalıştırması için bu kabloyu kullanacağız. Ayrıyetten bir de fan için kablo lazım. Yani bana üçlü bir çıkış lazım. Arkadaşlar ampul bağlantılarını böyle yaptım. Lamba bağlantılarını. Fan burada bağlı değil şu anda. Fan şu şekilde üfleyecek. Fan şu şekilde yarım üfleyecek arkadaşlar. Duvara, duvardan da ampulündeki ısıyı dağıtacak. Güzel oldu. Şu abi şu fiş ne diye soracak olursanız bu fiş buhar makinesini bu fişe takacağız arkadaşlar. Bu fişe takacağız. Şuradan bir yerden bir delikle buhar makinesini oraya vereceğiz. Buhar makinesinin yeri zaten hazır. Burada duracak. Durum gidişat bu. Şunu gene tekrar uzun olan termostatlara bağlayacağız. Fiş. Kısa olan e, buhar makinesi için ve ayrıyetten bir tane de fana ampul bağlayacağız. Yolları çıkardım. Bunu buraya takmak bayağı bir zor oldu. Tavanı yarmak bayağı bir uğraştırdı. Artık oraya yarın bir köpük sıkacağım. Köpük işi halledecek. Durum gidişat şu. Görüntü böyle olacak. Hepinize hayırlı akşamlar arkadaşlar. Hayırlı akşamlar diliyorum. Ee, şöyle şık oldu diye düşünüyorum. Şöyle göstereyim size. Bunun bütün teçhizatı şu içeriye e, aldım. Şu sandığın içine. Şunun arkasında. Yani kablo görüntüsü olmayacak. Şuraya sadece bir üçlü priz monte edeceğim. Üçlü prizi hepsini takacağım. Ondan sonrası arkadaşlar Allah nasip ederse cumartesi günü çalışırız. Hayırlı akşamlarınız olsun.